İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü yüksek nitelikli endüstriyel tasarımcılar yetiştirir. Öğrencilerimiz bölümümüzde eğitim süreçlerini uluslararası düzeyde kabul gören araştırma odaklı bir yaklaşımın parçası olarak tamamlamaktadır. Öğrencilerimizi dünyanın her yerinde saygı ve kabul gören niteliklerle donatmak adına bölümümüzde 2 adet profesör, 2 adet doçent, 1 adet doktor öğretim üyesi, 2 adet öğretim görevlisiyle eğitim vermekteyiz. Öğretim üyelerimizin biri Hollanda'dan, biri İngiltere'den eğitim ve çalışma deneyimine sahiptir. Bölümümüzde verilen eğitim kalitesini belirleyen bir başka bileşen de sahip olduğumuz teknik altyapıdır. Bölümümüzde bir adet seramik ve modelleme atölyesi ile hızlı prototipleme araçlarının yer aldığı Fab Lab fabrikasyon atölyesi bulunmaktadır. Bu atölyeler öğrencilerimizin ilk yıldan itibaren tasarım projelerini ve modelleme süreçlerini desteklemek üzere olanak ve ortam sağlamaktadır. Öğrencilerimize mezuniyet sonrası kariyer yolculuklarında destekleyebilmek için üniversite sanayi işbirlikleri ve uluslararası programlar kapsamında rehberlik yapılmakta ve öğrencilerimizin donanımları bu bağlamlar doğrultusunda arttırılmaktadır. İYTE Kampüsü son yıllarda yaşadığı göz alıcı gelişmelerle güvenli, barınma sorunu olmayan, keyifli bir öğrencilik hayatı yaşanabilen ender üniversite kampüslerinden biri haline almıştır. Bence İYTE'ye gelmelisin mottosuyla sizleri İYTE'ye bekliyoruz.